Video için birazcık geç kaldık. Makyajımız neredeyse bitmek üzere.
Ay.
Ama olsun.
Ekleyeceğiz.
Evet. Şöyle şöyle. Hı.
Hı. Oh, çok güzel oldu.
Çünkü sen yapıyorsun. Doğrular.
Çok güzel. Bugünün yıldızı sensin.
Yo. Beni yıldız yapan da sensin.
Parlıyorsun. Oh! Nasıl var?
Yeonjun beni biraz sonra sunacak diyeceğim de Yeonjun da bitirdi sunuculuğunu.
Aa. Şimdi. Hı.
Hiç denemedi, nasıl açılacak falan bilmiyorum ya.
Gözünü yukarıya bak. Ben şunu içine sokacağım şimdi. Tutamadım, özür dilerim. <laughs> Yapmayalım mı?
Bence de.
Tamam. <laughs>
<laughs> Korktum, gerildim. <laughs> Yanaklarım kızardı. Allah'a gerek kalmadı şu an. Ay.
Ama azıcık kırpıldık bence güzel durur.
Evet birazcık olmuş. Şurada birazcık.
Kendi denemek ister misin?
Ben hiç yapamam ki, hiç denemedim.
Ben gözünü çıkaracağım diye korkuyorum. Dur, ters. <laughs>
<laughs>
Ters kıvıracaksın.
Benim ya max bir bilgi gerçekten.
Böyle tutacağım. Heh. Tamam. Hı. Yapabilirsin.
22 yaşına gelmiş ilk defa makyaj yapan ben gerçekten.
Dur şunu tutalım. Hı. Kirpiklerin içine sok sadece.
Korkuyorum. Yok sen yap bence gene.
Tamam.
Canım acıdığında söylerim. <laughs>
Tamam şimdi. Dur şimdi. Senin sana bakıp ben kendi kafamı düzeltmeye çalışıyorum.
Sen.
<laughs> Ben kendimi şey yapıyorum.
Ay.
Şu şeylerin sayesinde şapkanın içine koysak ya.
Aa evet. Cidden bu arada niye şapkasına koymuyorsun?
Söyleyeceğim. Şunu çil yapalım mı?
Olur. Çilli olacağım.
Bilelim. Çok sürdüm. Bir dakika da bu çil değil, leke oldu.
<laughs> Tamam bekliyorsun.
Şlop diye kahverengi böyle. Ne kadar küçük burnunu.
Burada bir sürü siyah noktalarım var zaten. Onları tamamlayabilirsin. <laughs> Onları boyayabilirsin.
<laughs> Çok tatlı.
Oy. Aa, çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu.
Tam şeyim çizgi roman karakterleri.
Aynen tam çizgi roman karakteri gibi oldun gerçekten.
<laughs>
Tamam. Gloss mu ruj mu? Yanlış rengi aldım. Doğru rengi aldım.
Ben glossçuyum. Bu hangi şarkı? Bunda
Hiçbir fikrim yok. Sana ben playlist atayım. <laughs>
Sam Sam Sam.
Sam sam sam.
Lesson Kyon. Ay.
Çok mu koyu?
Yok. Çok güzel kokuyor.
Değil mi?
Şuradaki tüm masayı. Nasıl oldu sence?
Tatlışko.
Çok mu renkli?
Yok güzel.
Güzel mi?
Tam doğal işte.
Bundan şimdi glosslanacağız.
Evet.
Şey göstereceğim.
Allah. Telif. <gasps> Arkadaşlar kapı.
Yam yam yam.
Kapı.
Kırmızı ister misin bu? Ben ona kalp koyayım mı?
Aa.
<laughs>
Şey değil de bak şey yapabiliriz olmazsa şu. Ama taş yapacaktık doğru.
Bu taş koyacağız oraya aynen.
Hı.
Şimdi sana gloss buluyorum da. Simli mi istersin normal mi gloss olsun?
Ben normal gloss derken?
Yani şeffaf, simli mi?
Ha, fark etmez. Ben gloss'un her şeyini okuyayım.
<laughs> Çok tatlı oldu. Silelim bunu. Gözlük kullanacağım.
Kadar. Ha tamam ama kafana güneş geçerse.
Zaten kapalı ki. Ben zaten kapalıyım. <laughs> Ama çıkmayacağım ki.
Dünyanın en zor da ağzı.
<laughs>
Gerçekten.
Yine oğlum ya. Yiyeceğim seni ya.
Haçu.
Hadi.
Gel.
Şu elimi getir. <laughs>
<laughs> Demin de çok şey gibi gözüküyor sanki nahiye başında ama şey...
Onu da yaparız. <laughs> Kalp mi koyalım yıldız mı?
Bence yıldız yapalım çünkü burada bak ay yıldız var ya.
Koyabilecek miyim? Bak bakalım.
Aa, tatlı oldu evet.
Oldu mu?
Dur. Ay. Burada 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 burada.
<laughs> Bu sefer bulduk. Tamam.
Şunları mı yapsak ya?
Bunu buradaki yıldızlarım kalp mi koyalım?
O kalp de olur fark etmez. Arkadaşlar kesinlikle elbise giydim diye hava rüzgarlı. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Dün normal rüzgar yoktu ama ılıktı. Şimdi rüzgar var. Hava habire dönüyor. Neyse. Biz şimdi otobüs bekliyoruz. Ay şu rüzgara bakın gerçekten. Çapa çapa çapa. Arkadaşlar iki günden beri dilimize bu şarkı takıldı. Ve sabahtan beri söylüyoruz yani. Neyse Kızılay'a şey yaptık. Şuradan arkamızdan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Aa gözüküyormuş.
Burada Kızılay değil ki. AKM.
Keçiörenmiş pardon.
AKM. Oraya Keçiören'de.
<laughs>
Biz AKM'deyiz.
Benim zaten Max Ankara bilgisi. Gördüğüm tabelayı okuyorum yani. Onu da keşke doğru okusam. Arkadaşlar rüzgar. Arkadaşlar.
Ben de diyorum.
<laughs>
Ben dedim merak etme.
Rüzgar. Ben rüzgarı severdim ama ta ki bugüne kadar diyormuşum. Şaka şaka. Yok yok güneş var. Güneş tam da tam arkamda var.
Güneş var.
Güzel.
Burada niye rüzgar esiyor? Burası kapalı bu arada.
<laughs> Hepsi bana inat işte.
<laughs> Ben onu anlamadım.
Elbise giydiğim için hepsi bana inat.
Baksana burada da Kapalı burası aslında.
<laughs> Esma artık. Esma, Esme.
Neredeyse.
Bakın müze kartım var.
Ben de göstereceğim.
<laughs> Göster. İlk defa müze kartım. Ay çiğlerim çok tatlı duruyor. Şimdi de meclise geldik. Çekim yapabilir miyim bilmiyorum. Eğer yapabilme şansım varsa yapacağım. O zaman görüşürüz.
Kesinlikle sorun çıkıyor.
Böyle geliyordum. Sonra arkadaşlar içeride Atatürk'ün şeyini yapmışlar, heykelini yapmışlar. İçim doldu birden görünce gerçekten. Sanki göz göze gelmiş kadar duygulandım. Gerçekten çok kelimelerimi asla tarif edemiyorum.
Böyle yerlerde yaşıyorlarmış. Bak kemik var. Korkunç. Şu yukarılardan giriyorlarmış evlerin içine. Bir figür. Kadın ne kadar kilolu ve işte böyle şey olursa doğurganlığı simgelediği için o kadar güçlü oluyormuş. Obsidyen de kesici olduğu için bıçak olarak kullanılıyormuş sanırım.
Bu da kadın yüzü koyun yatmış kadın.
Hepsi göbekli böyle falan. Daha böyle. Ya ben yanlış bilgi falan verdim şimdi şey yapma.
Olsun arkadaşlar, doğruluğu kesin olmamakla birlikte.
Arkadaşlar çok çok bilgi duydum, kafam karışık olabilir ama elimden geldiği kadar bildiğim şeyleri anlatırım. <laughs> Şu anda karanlıkta bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Bitti parça.
Bunlar işte bir şeyler falan, yine obsidyenler.
İnsanlar böyle yaşıyorlarmış ve evlere böyle üstlerden falan giriyorlar genel olarak korunma amaçlı. Çünkü kapıyı yana koyma mantığı <laughs> neden düşünmüşler bilmiyorum ama yukarıdan giriyorlar evlere. Şöyle bak. Burada böyle bir şey oluyor. Buradan aşağı iniyorlar. İşte burada bir boğa figürü. İşte ölenleri de içeriye gömüyorlar hatta.
Aa.
Şöyle bir şöyle.
Öyle. Böyle bir hayat. Burada demir dövüyorlar işte. Artık birazcık daha ilerliyoruz. Erken Tunç dönemi. Güneş kursu sembolü. Bayağı Ankara'da görürsün bu sembolü. İşte Ankara Üniversitesi'nin şey logosunda falan var hatta bu.
Hmm.
O zamanlar için önemli bir şeymiş, sembolmüş.
Oy. Oy.
Uy.
Oy.
<laughs>
Arkadaşlar demin büyüttüğümüz şey bu işte.
Döndürdüğüm şey.
Döndürdüğümüz pardon. Gerçekten kocaman.
Nasıl yapıştırmışlar bunu tek tek ya?
Acaba
Aşırı, aşırı zormuş. Bunlar ritüel kaplarıymış.
ritüel.
Adam bamya çeviriyor.
Manifest.
<laughs> Başka bir şey dur şimdi. <laughs> Yok, dini şeylerde mesela bunların içine ne bileyim uyduruyorum tamamen işte bir şey koyuyor. Bunu sana dökünce işte bu şifalı su oluyor falan gibi bir mantığı var. Ritüel kapı ya da işte ne bileyim işte evlilik töreninde mesela bu kap kullanılıyor falan gibi. Onların dini şeylerini temsil eden şeyler aslında orada kullandığı şeyler. Çok estetik değil mi şu ya? Bugün var ya evime almak istedim.
Çok hoşuma gitti.
Ben kaça satıyorsunuz?
Flamingo başı gibi duruyor.
Evet. Belki de gerçekten onu elime almışlardır.
Aa. Eşyaların büyük olması beni çok geriyor.
Beni de şunu göstersene şu özellikle.
Yani eski zamanda
Bu da paravan. Paravan.
yaşayan insan hep derler ya dev falan kocaman. Yani çok bir tüylerim diken diken oldu gene. Yani bir tuhaf yani. Kocaman düşünsenize dev yani. Adamların yaptıkları şeye bakın.
Şemsiye var burada. Nasıl ya?
Şey ne?
Senin yemek derdin geçti şemsiye mi?
<laughs>
<laughs> Bunlar tabak parçaları. Ama bak şunlar tabak mı?
Sen karnını doyurman lazım.
Ahşaba geçtik artık, fark ettin mi?
Evet.
Topraktan. Bu ne?
Da şemsiye hangisi? Yani buradan şemsiye hangisi olabilir?
Masanın parçası.
Bir şemsiye.
Şemsiye bir şu.
Dur, büyütebilir miyim acaba?
Size göstereceğiz.
Dur.
Şu.
Yok, evet şuradaki. Aynen.
That's the şemsiye.
Şemsiye gerçekten evrim geçirmişiz şemsiye konusunda.
Bunlar tabakların parçalarıymış. Wow.
Tabak gene bir derece ne de. Şemsiye nasıl bilmiyorum şimdi. O zamanlarda yani.
Mekanik olarak bayağı gelişmişler kendilerini.
Gerçekten.
Şimdi bunlar da böyle yüksek büyük kubbeler olduğu zaman bu kubbeleri taşıtmak gerekiyor. Çünkü kubbenin ortasından kolon indiremiyorsun. O yüzden böyle koskocaman fil ayağı denen bunlara şeyler yapılıyor. Böyle dört tane işte kolonu bir anda birleştirmişsin gibi büyük fil ayağı denen böyle şeyler yapılıyor. Ne denir ona? Kolon gibi. Bu kubbeler yoksa böyle havada duramazlar. O yüzden bu kadar büyük bunlar.
Görmez için gölge gerek ama gölge de yok şu an. Neyse. Cheese! Deyip milletin de ortasında rezil oluyor.
<laughs> İnsanların fotoğraflarına girelim mi böyle arkadan?
Evet, hala bence bizi göremiyorsunuz. Neyse, biz kaleye gidiyoruz.
Kahve içmek ister misin?
Kahveyle aram pek yok ama bakarız, kaleye de bir gidelim de.
Ya da işte limonata falan. Ya da gidelim. Gidelim o zaman.
Bence çıkmamız lazım. Çıkmazsa bunu bize geçirir gibi bir hissettim.
Tamam, gidiyorum.
Tamam, sen iste hemen.
Gidiyoruz.
Hemen gidiyoruz. Bak gidiyoruz. Gittik.
Senin de thank you demen lazımdı bana. Az önceki abi gibi dedi ki thank you. Dedi ki you're welcome.
<laughs> Tamam o kadar yürü bakalım.
<laughs> You're welcome.
Şimdi kaleye gidiyoruz.
Let's go. Seni yürüteceğim.
Let's go.
<laughs> Yani 2 dakika falan ama bayır çıkacağız klasik.
Yürüyelim bakalım. <laughs> Olsun. Niye Türk yok? Niye ben kendi dilimi duyamıyorum? Neyse ki İngilizce duyuyoruz. Arapça falan duymuyoruz.
Ay, Arap duydum şu an şöyle çıldırdım. Bunlar en azından ekonomiye katkı sağlıyorlar. Amerika'da birkaç Türk kafilesi geldi de. <laughs> Biz yine şikayetleniyorduk işte Türk yok diye.
<laughs> Evet.
Şimdi ama burada Arap görme ihtimalimiz ve Ankara kekosu görme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü Ankara'nın kalesine gidiyoruz.
Let's go. Kaleden önce burada bir kale müzesi varmış. Kalem ne?
Kelime, kelime, kelime.
Kelime. <laughs> Sıcak başıma geçti. O kadar sıcak yok, hatta şapkamı bile indirdim ama. Giriyor muyuz? Let's go. Niye bugün sıfır İngilizce konuşuyorum bilmiyorum ama.
Kalenin surlarının oradayız. Şurada bak, görüyor musun? Farklı farklı bir ton taş var. Böyle beyaz taşlar falan da üzerinde böyle işlemeler falan var. Bunlara şey deniyor, devşirme deniyor. O zaman da işte hani aceleyle bir şekilde yapılması gerekiyormuş ve hani malzemeler de kullanılıyor sonuçta. Eski işte yıkılan şeylerin falan taşları alınıyor böyle. Üst üste hemen işte içine bir aralarına bir harç konuluyor. Böyle bir kale inşa ediliyor. Bak her tarafta farklı farklı böyle bir ton türde taşlar. Arasında böyle bir tane toprak mı artık neyse harç var. Böyle böyle farklı farklı baksana şurada mesela delikli bir şey var. Böyle yığılarak yapılan bir kale işte burası da. Bak orası da yığma bir yapı. Gördü bak fark ettiğin zaman aslında hani şey cephe olarak ama şeylerin taşları hepsi aynı ama buraya geldiğinde taşlar farklı farklı. İşte orada mermer var, normal taşlar var, işte delikli taşlar var falan. Öyle bir bilgi işte bu da. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Alnına bakabilir miyiz? <laughs>
Başlıyoruz.
Sen onu çeviremeyeceğine eminim bu arada. Şimdi çıkaracak. Yavaş yavaş dur.
Oh, ayağıma kramp girdi. Ayağıma. El nasıl yani ayağıma?
Çevirebileceğine emin misin? Bunu bana ver.
Ayağıma kramp girdi. Ayağıma niye girdi ki?
Yani bu arada sonuna kadar çevirebileceğine asla inan. <laughs> Ve aşırı eğleniyorum. <laughs> Yardım edeyim mi?
Ay, delireceğim.
Hadi hadi yapabilirsin bunu. <laughs>
Bu zamanların zorluğunu anlıyoruz herhalde burada.
Aynen. <laughs> Makineyi.
Bir tur daha. İyi. Mutluyum benim için. Tamam.
Ah, geldi mi? Aney!
Alnımdaki terlerle.
Ne düştü gerçekten. Alın teriyle kazandığımız bir şey.
<laughs> Eski paralar. Yani bunu hatırlar gibiyim sanki ya. Nasıl hatırlayacağım acaba?
Bu eski değil ya bu.
Sanki bu evet bu <laughs> ya günümüzün 1 lirası. Değil mi? O zaman demin gördüğüm 5 kuruş normal. Bizim hatırladığımız 5 kuruş.
5 kuruşu biz kullandık küçüklüğümüzde. Şu 10 kuruşu da biz kullandık küçüklüğümüzde. Arkadaşlar bunlar o kadar eski değil ya.
Evet.
Biz yaşlandık mı?
Ya da biz mi yaşlandık?
Hadi bak şunda diyor ki 50 lira diyor.
<laughs>
Hadi bu normal de. Ama biz yaşlandık mı bu kadar?
Yaşlandık galiba.
Bir tane şunlardan hatıra mı alsak? Serli boylum az lazım alalım.
Oh, Türkan Şoray.
Türkan şöyle. Sana bir tane şu Türkan Şoray'dan alalım.
<laughs>